Boğa kadını için önce aşk mı para mı? Ne kadar çok soruluyor bu soru değil mi?
Tabii ki aşk, tabii ki aşk. Ne çok soruyorlar. Boğa kadınları ne kadar fazla var demek ki.
Evet. Ama boğadaki maddiyata da biraz atıfta bulundun daha önceki haftalarda.
Evet aşk.
Bak şimdi benim gözümden kaçmaz.
Yani tabii ki şimdi.
<laughs> Şimdi boğa...
Paracı diyorsun yani.
Bir, hayır hayır. O Filiz ablam bulundu, onu diyorum.
Şimdi Nur'a soralım. Boğa o. Bu soruyu o cevaplasın.
Bana sormayın canım, kim yoğurdum ekşi der.
<laughs>
Demez yani.
<laughs> Demez ama ama şunu söyleyebilirim.
Yani şimdi boğa kadını, aşk kadını.
Ee, insanın paraya önem vermesi onun e, eksik ve noksan olduğunu ya da kötü olduğunu göstermez ki.
Tabii.
Günümüzde önemli zaten.
Bence bence para da önemli, aşk da önemli.
Ha, ha.
Yani eskiden olduğu gibi iki gönül bir olunca samanlık seyran olmuyor maalesef.
O devir geçti.
Şimdi bir de şu
O devir geçti.
Geçti.
var. Boğa kadını aşkı konforlu yaşamak ister.
Hı hı.
Güzel yerlerde, güzel yiyecekler, karşılıklı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bulunduğu ortam çok önemli olsun ister. E bu da parayla olacak şey artık günümüzde.
E, günümüzde, günümüzde.
Yani.
Peki ne dersin yani buna? Bir şey söyleyecektin sen.
Bir şey ekleyebilir miyim abla? Benim boğa kadınıyla yaptığım çalışmalarda en çok gördüğüm ne biliyor musun?
Ekle bunu. Ha.
Erkekle partneriyle o ekip olabilme duygusunu yaşadığında zor günlerde de adama sahip çıkar. Benim gördüğüm bu. Çünkü çok güçlü karakterler boğalar.
Tabii.
Yani vefa deyince mesela benim aklıma ilk gelen burçlardan bir tanesi boğa. Vefalı, çok vefalı. Ama adam da o ekip olabilecek. Şimdi çok güzel bir tabir kullandı ya, Voltran. Onu oluşturacak partneriyle. Şimdi adam sorumsuz. Adam ben, mesela ben boğayı ikizlerle çok düşünemiyorum. Boğa ikizler çok zor.
Ama şöyle bir şey, boğa eğer ikizlere aşıksa onu düzeltmeye çalışır.
İkizler erkeğiyle boğa çok zor. Hı. Çalışır diyorsun.
Aşıksa düzeltir.
Hı. Anladım.
Yani boğanın e, kime aşık olacağı da belli değil.
Mekanik gibi böyle tamir eder yani.
Orada bir tabii ki onu oya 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 <laughs> düzeltir.
O zaman şarkımız ne bu konuda? Vefa arıyorum, aşk arıyorum diyorsanız Boğa burcu kadını tercih edeceksiniz. Ha?
Söyleyebilirsin. <laughs>
Peki diğer soruya geçiyorum. Yengeç kadını terazi erkeğiyle mutlu olabilir mi? Yengeç kadının özelliklerine bir yengeçin gönlüne giden yol nereden geçer?
Yani gönlünün giden yol değil, yengeç erkeğinin gönlüne giden yol aslında mideden geçer ama yengeç kadının gönlüne giden yol aşktan geçer. Önce o aşk der, aşk, aşk, aşk. Peki iki teraziyle nasıl anlaşır? Terazi biraz erkeği nasıl böyle mıy mıy demeyeyim de <laughs> biraz böyle denge ve dengesizlik arasında gittiği için yengeci sürekli yorar.
Mızmız mıdır terazi erkeği?
Mız mız, mıy mıy mız mız. İkisi aynı kapıya çıkıyor.
Hmm, enteresan. Terazi erkekler öyle mi?
Evet tabii yani şimdi yengeç onu mutlu et, nasıl mutlu edeceğini şaşırır.
Hmm.
Çünkü belli bir ölçüsü yoktur terazinin. Kendine göre bir ölçüsü var. Bir gün bakarsın yaptığınız şeyden çok mutlu olur. Diğer gün bakarsın aynı şeyi yaptığında başka tepki gösterir.
Biraz dengesizlik.
Hani bazı yengeç kadınları var şöyle diyor. Ya diyor bu adamla ben birlikteyim.
Ama bugün, dün ne güzel kapattı. Canım gülüm öperim falan.
Bugün öyle değil.
Bugün telefonu açıyorum, ne aradın? <laughs> Ne oldu falan.
Biraz dengesizlikleri var.
Dengesiz.
Ama teraziler hakkında, terazi erkekleri hakkında hep yani çok çapkınlar ya. Yani teraziyle ilgili o kadar müracaat var ki, o kadar şikayet var ki bize.
Çapkınlar.
Terazi erkekleri ve yay, bu ikisiyle ilgili çapkınlık konusunda kadınlar çok dertli ya.
Bak
Teraziler
Çapkın mıdır
tabii ki.
bir şekilde dilbaz mı diyelim, ne diyelim, dilbaz yani.
gerçekten?
Yani kelime oyunlarını çok iyi biliyor.
Kelime oyunlarını biliyor teraziler.
Kelime oyunlarını çok iyi biliyor. Karşısındaki kadın çok iyi sıkıştı.
Bir de şık adamlar herhalde. Çünkü kadınlar öyle diyor yani, şık böyle çok tarzı var falan.
Havalı, güzel,
Havalı. Aha.
Bir te- terazi erkeğini nasıl peki e, anlatırsınız?
parfümler, kokular. Yani o Apollon'dur. Mito, mitolojinin Apollo.
Vay.
Sen yani alfa diyorsun da o da Apollon'dur.
Vay. Alfa. Apollon diyor.
Yani al, alfa.
Yani ay Apollon, Alfa, bu kafalarım karıştı iyice.
<laughs> Bizi anlayacağımız dilde konuşalım lütfen.
<laughs> Türkçe konuşun anlamıyorum, çok gücüme gidiyor.
Türkçe.
Şimdi mitolojide e, Venüs kadınları Afrodit'tir, Venüs'tür.
<laughs> Hmm. Hmm.
Apollo erkekleri de Venüs'ün karşıtıdır. Yakışıklı erkeklerdir.
Evet.
Mesela Türkiye televizyonlarında işte Türk sinemasından Apollon erkeğine örnek ver.
Aa, şimdi dur, terazi erkekleri nerede var? Tarkan.
Apollon erkeği.
Apollon erkeği.
Ha.
<laughs> Niye baktın öyle bana?
Eski bizim efsane oyunculardan hani o zarafetiyle Edison derim ben. Mesela karizmatik, büyük oyuncu.
Ama Edison Akrep burcu.
Yok hayır ama terazi erkeğini andırıyor hep şık böyle.
Ya görüntü itibariyle
Şık.
Hep görüntü
diyor.
Cüneyt Arkın.
itibariyle hep Cüneyt Arkın, ah efsane, efsane Cüneyt Arkın.
Evet, Cüneyt Arkın. Yani.
Ah.
Apollon erkeği nasıl olur mesela?
Efsanedir.
Ay neler öğreniyoruz bu programda? Alfa erkek, Apollon.
Evet, Apollon erkeği.
E tabii farklı tabirler var.
Apollon erkeği nasıl olur mesela? Çok e,
Parfümü bile uzaktan sana sana doğru gelir.
güzel.
Evet, şıktır.
Koşar sana doğru parfümü.
<laughs> Her şey, her şey çok kalitedir.
Ay tabirleri çok güzel. Evet, kaliteden
Ona.
Böyle kadınların sandalyesini çekerek oturtturur falan.
ödün vermez. Evet.
Evet ama aynı kendisi kadar kaliteli bir kadın ister o.
Kaliteden ödün vermez.
Öyle ya.
Tabii kadında da ona önem veriyor. Tabii ki zarafete önem veriyor.
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Tabii ki. Terazi erkeğinin en iyi anlaştığı burç hangisiydi abla?
Yani baktığımız zaman aslan kadınıyla iyi anlaşırlar.
Kadınla? Aslan kadınıyla.
Boğa ile de anlaşırlar. Boğa da çünkü aynı zerafeti, güzelliği verir teraziye.
Evet.
İkisinin ortak yöneticisi Venüs'tür.
Yani bir aslan kadını, bir boğa kadını terazi erkeğiyle çok iyi anlaşabilir.
Çok iyi anlaşır diyor.
Onun dışında ya yengeçin ara sıra bir dağınıklığı vardır.
Bir yengeç anlaşabilir mi peki?
Toparlayayım derken dağıtır, toparlayayım derken dağıtır. Kafası çoktur. Hani işte yemek yapar bir yandan, bir yandan evi toparlar bir yandan makyaj derken terazi öyle telaşı sevmez.
Daha dingin bir yaşam sever.
Daha dingindir. Her şey düzenli olacak. Kapıyı çaldı, karısı açtı. E, kafasında iki tane toka. Aşkım sen mi geldin? Ay şimdi çocuğun e, şey mamasını vereceğim. Oturacağız sofrada. Yok e, terazi ben dışarıda yiyeyim. Sen <laughs> bitirince işini gelir.
Öyle mi?
Tabii ki.
Zor erkek o zaman.
Zor erkek. Çok zor.
Evet, evet. Bir de burnundan kıl aldırmaz diye bir tabir var ya.
Çok zor. Evet.
O teraziler işte.
Evet.
Aa,
Biraz.
Burnundan kıl aldırmaz.
kibirli diyorsun yani terazilere.
Evet.
Yani şimdi kaliteden ödün vermiyor dedi ya. Dolayısıyla onu bekliyor.
Her aynen.
Ve dolayısıyla ona ulaşamadığın zaman, o kaliteye çıkamadığın zaman da hiç yani diyor ki aman ben bununla uğraşamam.
Ben almayayım diyor.
Şimdi bazı erkek vardır Nur.
<laughs>
Kadını biraz daha yukarı çıkartmaya çalışır. Birlikte çıkalım der yani. Hani ona bir şeyler katmaya çalışır. Terazi öyle bir adam değil.
Fedakar değil.
Fedakar değil.
Fedakar değil.
Fedakar değil. Adım atmaz yani.
Asla fedakar değil.
Hani.
Bakın burada aslında çok güzel tüyolar alıyoruz biliyor musunuz?
E tabii.
Yani e, satır aralarında öyle güzel bilgiler veriyorsun ki mesela bir terazi kocan varsa neye dikkat edeceksin?
Evet.
Asla onun karşısına çıktığın zaman gündelik kıyafetlerle karşılamayacaksın onu.
Dört dörtlük çıkacaksın. Hangi kadın her dakika dört dörtlük olur? O yüzden terazilerin işte aşktan aşka koşmalarının nedeni budur.
Kadın evde pijama giymesin ister mesela.
Evet.
Öyle mi?
Hep şık olacak yani.
Saten pijama giysin.
<laughs> Evet evet hep
<laughs>
Peki, tera
şık.
Dantelli.
peki terazi kadın erkeği böyleyken terazi kadın da mı aynı zerafeti sever?
Tabii ki.
Aynı özeni gösterir?
Tabii ki. Terazi kadını her an dört dörtlüktür. Zaten bir terazi erkeği terazi kadını ile evlenmeli.
Bence de onlar ikisi çok iyi uyuşuyor.
Evet.
Birbirlerini anlıyorlar.
Onlar çok iyi anlaşır. Evet.
Birbirlerini anlıyorlar.
Ya da yükseleni terazi falan olsun.
Bakın terazilerle ilgili neler anlattık.
Yani bir terazilik olsun kadında.
Tabii.
Erkeği. Er, evet, sıradan bir burcu da olabilir.
O dilden anlasın yani.
Atıyorum yengeç, atıyorum başakla. Ama bir terazi, oğlak demedim bak bu arada.
Sıradan bir. Farkında.
Hadi yazın bize, partnerinizin burcunu yazın, partnerinize nasıl davranmanız gerektiğini ya da aranızdaki problemin nereden kaynaklandığını uzmanlarımız söylesin.
<laughs> Ay. Söyleyeyim.
Bir tarafımda evlilik ve ilişki danışmanı, bir tarafımda da astrolojinin duayeni. Daha ne olsun, hem burcunu öğreniyoruz
Evet.
Bu rengine gidiyor gözüm.
hem de
O kadar güzel bir renk ki bu gül.
yaldır yaldır.
Gül rengi değil mi bu?
Bu arada boğa yöneticisi Venüs, Venüs'ün rengi pembe.
Çok güzel. Gerçekten.
Öyle mi?
Evet.
Gerçekten yani bu ton çok yakışmış.
Yani ne anlatıyorsun şu anda mesela yöneticimin rengini giymişim, ne oluyor?
Doğru, doğru seçimlerim var. Farkında olmadan.
Ekibim sağ olsun yani.
Evet.
Aa, böyle de mütevazi.
Ekibim sağ olsun. Ama hayır, ama öyle.
Aa, şimdi ekip de teraziymiş.
Bak makyajda sevgili Nazlı, saçta sevgili Mehmet, e, sevgili Sibel, sevgili Irmak.
Evet.
Yani gerçekten ekibim sağ olsun. Onlar hazırlıyorlar sabah beni.
<laughs> Komplike.
Yok sabah beni görseniz saç baştan.
<laughs>
Mütevazi mütevazi.
Ha.
Öyle.
Sabah
Mütevazi değil, ekip
Öyle öyle.
görseniz beni almazsınız diyor.
Tevazu gösteriyor Nur Viral.
tevazu göstermiyorum.
Tevazu gösteriyor.
Ekip ruhunu sever demedin mi?
Tabii ki.
Benim için ekibim çok önemli.
Öyle öyle canım.
Değil mi Emine?
Tabii.
Bu
Rejideki herkes, yönetmenim.
boğa kadınları sabah dağınık oluyormuş. Onu söyleyeyim.
Öyle mi? <laughs> Tabii doğru
<laughs> Beni
Peki
doğru.
almayın diyor.
devam ediyorum. Başak erkeğinin aşkta olmazsa olmazı nedir?
Hmm, geldik.
Nur abla partnerim Başak ve onun gönlünü çalmak istiyorum diyor.
Geldik başa.
Ay geldik gene.
Evet.
Geldik bu şaibeli başaklara.
Sen yine bombalayacaksın gibi bir his var içimde.
Niye şaibeli?
Ya şimdi Başak erkeğiyle anlaşmak gerçekten zordur.
Neden ama?
Evet.
Çünkü onun kafasında ne geçiyor, ne yapıyor, hangi şey, şeyler, oyunları var bilemezsin. Çünkü sürekli değişimdir. Merkür adamı sürekli fikir değiştirir, sürekli fikir
Doğru.
Eyvah eyvah.
değiştirir. Ee, bir saniyede kızar, saniyede barışır, saniyede döner. Yani e, rüzgar gülü gibi bir adam diyelim. <laughs> Rüzgar gülü.
Fakat <laughs> fakat burada biz bugüne kadar kaç haftadır program yapıyoruz.
Evet.
Başakların özellikle maddiyatçı tarafına hep değindik Başak erkeğinin.
Çok, çok maddiyatçılar.
Ve e, ben de şunu söyleyeyim yani yaptığım birebir çalışmalarda kadınların özellikle bana söyledikleri Başak erkeği tutumlu değil de gerçekten cimri.
Hadi canım.
Gerçekten cimri. İddia bu. İddia bu.
Ama gerçekten kendini cömert gösteriyor.
İddia bu. Cömert de gösterir ama yani yani burada özellikle bir kadın flörte başladığı zaman adamın maddi konularda rahat olmasını ister.
<laughs> Evet, bir de öyle var. Cimriliğini çok iyi saklıyor.
Şimdi burada önemli bir şey var. Yani lüks mekanlara götürmesi değil. Herkesin öyle bir durumu olacak diye bir şey yok. Ama bir mekana götürdüğü zaman orta halli, kendi halinde bir yere götürdüğü zaman bile yani rahatlıkla hesabı ödeyebilmesini ister. Bu önemli. Adam böyle sıkılıp utandığı zaman veya sıkıntı yaşadığı zaman veya hesabı sen öde dediği zaman kadınlar bunu alınıyorlar. Çünkü en azından ilk görüşmede adamın ödemesi doğrudur, normaldir. Şimdi burada hep şunu söylüyorum. Kendi çapında bir yere götür. İlle çok lüks bir yere götürme. Hatta bazı erkekler şunu yapar bak. Bir tüyo vereyim mi burada?
Ver bakalım.
Bazı erkek çok varlıklıdır ama hiç de öyle lüks bir yere götürmez. Kızın tavrını görmek için. Hiç böyle kenarda, bak kenarda köşede kalmış bir ama yok güzel bir mekan, paspal bir yer demiyorum.
Ama bu ne saçma bir şey.
Güzel bir mekana götürür ama hiç duyulmamış. Şimdi kadın nasıl bir tepki verecek? İlk görüşmede kadın anlamaya çalışır. Aa beni niye lüks bir yere götürmedin mi diyecek. Aa burası da çok hoşmuş deyip adamın kalbini kazanabilir bak.
Ama kadın ama kadınlar çok akıllıdır.
Tuzak kurar bazı adamlar.
Hangi erkeğe oynayacağını bilirler.
<laughs>
<laughs> Onun zaten geçmiş, onu denemek için oraya götürdüğünü kadın ondan daha iyi bilir.
Marilyn Monroe'ya bak bak Marilyn Monroe'ya soruyorlar.
<laughs> Evet.
Kadınlar neden çirkin erkekleri seviyor diye.
Evet.
O da diyor ki kadınlar aşık olmasını bilir. Çirkine de aşık olmasını bilir. Siz merak etmeyin diyor. Sen bunu söyledin şimdi.
Aynen, aynen yani.
Kadınlar her şeyi bilir diyorsunuz.
Kadınlar erkeği bilir.
Bilsinler.
Kadınlar çok akıllı.
Bilsinler bilsin. Tabii canım.
Çok akıllı.
Peki kadınlar kadınlardan çıkıyor. Şimdi Başak erkeklerine gelelim. Şimdi siz Başak erkeklerine cimri mi diyorsunuz?
Tabii, aynı, Adil aynı fikirdeyim.
Ya paraya paraya düşkün diyelim canım. Şimdi adamları kızdırmayalım ama paraya düşkün diyelim yani. Burada maddiyata düşkün.
Ama bak paraya, bir dakika, paraya düşkünlük ayrı bir şeydir. Cimrilik ayrı bir şeydir.
Hesap ödememe konusunda Başak erkeğinin ismi çok geçiyor. Bana çok geldi danışanlarımdan.
Bana da çok geldi.
Çok geldi yani Başak, Burcu ne diyorum?
O, o kadar çok Başak'tan nefret eden kadın tipleri var ki.
Başak diyor. Ya nefret demeyelim de abla şey var ya hesap ödeme.
Var, var, var.
Mesela şöyle diyor Başak erkeğiyle ilgili kadınlar.
İğrenç diyenler bile var.
Bak <laughs> ama kullanma onu, kullanma.
<laughs>
Kullanma bizi bitirme yılın son programı. Şöyle diyorlar.
Ama ben, bana gelen kızlar
Ya çok iyi adam, çok güzel adam, çok iyi anlaşıyoruz ama şu hesabı ödemiyor kardeşim diyorlar mesela. Hesabı ödemiyor. Bunu Başaklarla ilgili duydum.
Yani bir Başak erkeğiyle birlikteysen restorana gittiğin zaman hesabı ödememe riski var.
Hı. Var, ihtimal var.
sadece olay ama restoran değil.
Hediye almayı sev... Ne?
Sevdiğini de söylemez Başaklar.
Duygularını da ifade etmiyor.
Duygularını da ifade etmiyorlar.
Evet ya doğru diyorsun.
Sadece olay yemek olsa kolay.
Asıl bu, bu asıl çok büyük problem bence.
Bu daha büyük bir problem.
Bir dakika, hangisi daha büyük problem? Bir dakika.
Evet.
Bence duygusunu söylemek.
Daha büyük problem mi?
Allah coştuk.
Aa, aa, aa.
<laughs> Coştuk.
Yani maddiyat mı yoksa şey mi?
Ha.
Siz konuşun bir dakika, mikrofonum düştü.
Maddiyat mı yoksa duygu mu? Hangisi şimdi? Hangisi daha büyük problem?
Ee, şimdi şöyle bir şey, Başak komplike bir kadın ister. Hem akıllı olsun, hem zeki olsun, hem duygularına hitap etsin, hem de ondan çok fazla para maddisel, maddesel beklentisi olmasın.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Ama bir o kadar da beni seviyor, sevdiğini söylemesin. Çünkü Başak erkeğinde şu var, bu çok önemli. Ee, eğer ben bu kadına sevdiğimi söylersem kendimi ele veririm.
Hmm.
Kendimi ele verirsem benim zayıf görünürüm.
Zayıf görünürüm. Cepte görünürüm.
Zayıf görünürsem bu kadın beni yer.
Yani sıfırlar. O yüzden o korkuları vardır. O güçlü erkek, havalı erkek, hani seçici erkek olmasının e, aurasını kaybetmemek için, ama kaybeder.
Kadından beklentisi ama kadından beklentisi biraz fazla değil mi Başak erkeğinin?
Bütün aşklarını kaybeder.
Yani kadından inanılmaz derecede beklentisi var. Hem de bir de birlikte de para kazanalım diyen bir burç. Yani biz bu kadınla birlikte bir gelecek yapalım, para kazanalım.
Yani
Hani mümkünse sürekli ev alalım, yazlık alalım diyen adam tipi değil mi biraz?
e, şöyle, Başak'ın şöyle bir özelliği de var.
Yanlış mı düşünüyorum?
E, seçeceği kadın tipinde dediğim gibi komplike ister ama birlikte para kazanalım olayına da çok girmez. Hani o ona <laughs> biraz artı sağlasın ama o ona parasını vermesin.
<laughs> Bak burada da yani yedirmiyor.
Kadın ona or, orada da yedirmiyor.
Yedirmiyor.
Yedirmemek için uğraşıyor.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim, çok tatlı.
Evet.
Bir tane danışanıma demiştim ya Başak biraz maddiyatçıdır. Danışanım şey demişti ya, aa tam sevdiğim. <laughs> Tam sevdiğim, ben de parayı seviyorum Adil Bey. Yani şimdi maddiyat bugün ilişkilere, bakın ilişkilere damga vurmuş durumda.
İyi de. Evet.
Bugün dünyanın gerçeği, bizim ülkemizle ilgisi yok. Bütün dünyada maddiyat dünyanın gerçeği. Dolayısıyla bu şimdi biraz önce sevgili Nur'un söylediği gibi eskiden de o işte samanlık seyran olur, işte iki gönül bir olunca her dönemin kendine göre özellikleri vardı.
Ay, evet canım, ama o geldi.
Artık dünya değişti. Dünya başka bir yer oldu.
Yani Z kuşağı varken, alfa erkekleri varken maddiyat artık çok önemli.
Ama şöyle söyleyeyim size, kimimiz maddiyata önem verirken kimimiz aşka önem veriyoruz. Mesela az önce bir soru sordu ya, hangisi daha önemli diye.
Hı. Daha önemli, evet.
İnan bak, ilişkide e, duygusunu söyleyeme, söyleyemeyen adam kadar
Kötü bir şey yok.
Kötü bir şey yok.
kötü bir şey yok. Çünkü biz kadınlar daha kolay duygumuzu söylüyoruz.
Terk ediliyorlar. Evet.
Doğru.
Ama karşımızdaki erkekten de onu bekliyoruz. Eğer bir adam duygusunu ifade edemiyorsa, yani bir gün gözünün içine bakıp seni seviyorum diyemiyorsa, seni seviyorum demesine de gerek yok değil mi Adil? Yani sadece sevgini ifade etmenin
Doğru. Hissettirmesi,
Evet.
yolu seni seviyorum demek değil.
hissettirmesi lazım.
İşten eve gelir, yanağına bir öpücük kondurur.
Aa. Aa.
Ne bileyim, işte gece yatağa giderken işte televizyonu kapattınız, yatağa gidiyorsunuz, sarılır, birlikte ilerlersiniz.
Bak bir hareket yapar, bir hareket yapar, sevgisini ve nasıl özlediğini gösterir.
Ya şimdi o...
Tek bir hareket, bak bak.
Ama, ama şöyle bir şey var.
İşten eve gelir, bak bak işten eve gelir.
Ha. Ha.
Senin söylediğin sahneyi açtım şimdi, ben hep görsel düşündüğüm için. Kapıdan girer ve kadı eşinin saçını koklar.
Ya bu evet.
Saçını koklar. Sadece hiçbir şey bak.
Bak şimdi soruyorum size.
Hangi cümleyi söylese bu kadar etkili olmaz bak. Hangi cümleyi söyle.
Bak şimdi
Başak erkeği der ki yemek kokuyorsun.
Ya sen burada bugün başakları gömdün, bitirdin bugün başakları.
ne der? Ay Filiz, gülmenden anlayamıyorum. Başak erkeği ne der?
Bak şimdi saçını kokar mutfakta kadının saçını kokar.
Saçın soğan kokuyor diyormuş Başak erkeği.
Soğan kokar.
Öyle mi der?
Evet.
Yemeğe soğan mı koydun? Saçın soğan kokuyor diyormuş.
Aynen, aynen.
Başakları bitirdin bugün, gömdün.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya titiz adam, titiz
Bugünden sonra
Gömdün bugün, gömdün.
adam, titiz adam.
Filiz, bugünden sonra yani Başaklar evde kalacak, Başak erkekleri.
<laughs>
Zaten kalmış durumdalar.
Ama niye ben ama ben Başak erkeklerini çok seviyorum. Onlar gerçekten
Ya
Evet.
temiz, titiz,
bakma şimdi.
Titizlikte, titizlikte
düzenli.
Ya şaka, şimdi
rakipsiz.
Yani bu kadar da
burada yok.
Temizlikte rakipsiz.
Ya
gömülmez yani, olur mu öyle?
Yapma, yapma, başakları bitirdin, yapma.
gömmeyelim. Ya seviyoruz, tabii ki seviyoruz. Bütün burçları seviyoruz. Bütün burç erkeklerini seviyoruz ama biz burada masaya yatırıyoruz. Yani bilsinler.
Evet.
Yani şunu bilin diyor sevgili e, Filiz.
Cerrahi müdahale var. <laughs>
Evet.
Eğer evlilik tercihinizde Önce karşınızdaki insandan, karşınızdaki erkekten şefkat bekliyorsanız bu Başak erkeği değil.
Ama evlenmişse o adam zaten onu sevmiştir. Bir de o var. Başak erkeği kolay kolay tabii ki yani.
Aa bir dakika. Bir dakika.
Evet.
Bir dakika. Şimdi kadınların en sevmediği şey. Mesela bir adamın şöyle söylediğini düşün.
Doğru.
E senle birlikte olduğuma göre zaten seni seviyorum, niye sorup duruyorsun?
E doğru.
Bir kadın, bir dakika, bir kadın bundan daha kötü bir cevap var mı bir kadının duyacağı?
Bak ama bunu Başak
Erkeklere söylüyorum, bunu yapmayın abi. Bak aramızda konuşuyoruz. <laughs> Bunu yapmayın abi kesinlikle. Zaten birlikteyiz canım diye bir cevap olur mu ya? Böyle bir şey var mı? Yani şöyle diyeceksin. Hayatım sen benim için benzersizsin, tarifsizsin. Söyleyin bunları. Bunları söylediğin zaman ilişkinin kalitesini yukarı çekiyorsunuz.
Valla şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim seyircim konuşuyor. Handan Toprak demiş ki valla hiç de size katılmıyorum.
Buyurun. Neden?
kırk yıl samanlık seyran yaşadık. Ben eşim Başak, ben Kova demiş.
Helal olsun.
ama o kırk yıl önce yaşamış.
Se-
Helal olsun ona Handan Hanım'a tabii ki.
<laughs> kırk yıl önce evlenmiş.
seyircim konuşun ne olur.
<laughs> Ama şöyle
Eğer size ters gelen bir şey varsa lütfen canlı yayında yazın.
Tabii doğrudur, doğrudur. Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
kırk yıl kırk yıl birlikte yaşadıklarına
Peki.
Ne güzel bu arada, bravo.
göre eski kuşak. Eski kuşak kırk yıl yaşıyordu. Şimdi yaşasın bakalım Başak'la evlensin de.
Handan Hanım'a ben eski kuşak demiyorum, doğru kuşak diyorum. Siz ne yapıyorsanız doğru.
<laughs>
Çünkü keşke hala o devirde olsak, doğru.
Vallahi şimdiki kızlar öyle demiyor işte.
Peki. Sorularla devam ediyorum
Evet doğru ama orası haklısın,
Aynen doğru.
arkadaşlar.
haklısın.
Sorularla devam ediyoruz.
Özür dilerim.
Kendi aramızda konuşuyoruz.
Biz bugün biraz biz bugün biraz kendimizi kaybettik.
<laughs> Biz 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 bizeyiz.
Yılın son programı kendimizi kaybettik biraz.
Evet.